Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
A E K, genellikle ev sahibi olarak güçlü bir performans sergiliyor ve bu maçta da evlerinde olacaklar. GAIS, deplasmanda oynamanın zorluklarını daha önce tecrübe etmiş bir takım, ancak son dönemlerde deplasman performansları ilerleme kaydetti. Bu karşılaşmayı kazanmak için her iki takım da yoğun bir çaba sergileyecek ve bu durum, genellikle gol yollarında daha fazla açıklığı beraber getiriyor. Yine de, A E K'nın ev sahibi avantajı ve GAİS'ın artan deplasman performansı dikkate alındığında, bu maçın belirsiz ve dengeli geçeceğini söyleyebiliriz. Gollerin bekleneceği bir maç bu. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.